Herkese selamlar. BarookiTv ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Car Parking ikide hesap inceleme serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü inceleyeceğimiz hesap baya baya dolu bir hesap. Şöyle ufaktan böyle bir zaten arabaları görüyorsunuz kardeşim. Baya baya detaylı bir hesap. Yine güzel hesaplardan devam ediyoruz. Sadece şurada bir ufaktan bir çizimli bir araba var. Bunu gösteremeyeceğim kardeşim. Oraya birazcık e, sıkıntılı mevzular var o arabada ama problem değil. Evet, şöyle ufaktan arabaların incelemesine geçerken bu arada Ufuk Demir'e de hesabını bize incelettiği için teşekkürlerimizi iletelim. Eline emeğine sağlık. Baya yine Car Parking'e gönül verenlerden birisi daha. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sizler de hesaplarınızı inceletmek istiyorsanız Instagram'dan bana D M üzerinden ulaşın. Müsait olduğum zamanlarda ben size geri dönüş yapacağım. Şu an böyle baya baya aslına baktığınız zaman bir aylık bir hesap var elimde. Sürekli iletişim haline geçtik. Baya bir arkadaşlar bir on on iki tane hesap sırada bekliyor. Onlar bittikçe ben sizi yavaş yavaş alacağım. O zamanlara kadar böyle siz arabalarınızı hızlı hızlı yapabilirsiniz. Bu arada bu tarz serilerin devamı için ne yapıyoruz? Abone olmayı, like atmayı, yorumları kaydırıp şöyle hype butonuna basmayı unutmuyoruz kardeşlerim. Yapıştır bakalım şöyle ufaktan bir station wagon severiz baba. Şöyle bir güzel bir B M W ile beraberiz. Ön tarafındaki logo güzel abi. Karbon kaput detayı da gayet güzel. Arabanın tavanı da komple bu arada siyah kaplı. Sunroof'u sonradan mı çizilmiş? Evet, sonradan çizilmiş ve açık detayı verilmiş burada da gördüğünüz gibi. Arabaları şöyle ufaktan bir incelerken krom jantlarla arabanın uyumu harbiden müthiş olmuş. Body kit tarzında şöyle altların falan, bu kenarlar falan gayet gayet güzel duruyor. Arabaya baktığımız zaman gayet güzel. Bu arabalarda şöyle bir problem var arkadaşlar. Logoları ne kadar güzel çizersen çiz, ufalttığın zaman pikselleşiyor. Şu arabada mesela hani logoyu çizmek için ayrı bir yer oluyor ama bu arabalarda maalesef ki öyle yerler yok. O yüzden yapacak bir şey yok yani. Logolar kötü değil, güzel ama ufalttıkça kötü gözüküyor tabii. O oyunun oyunun acizliği. Yapacak bir şey yok kardeşim. Ona yapacak bir şey yok. Evet, sıradaki arabamıza geliyoruz. Şöyle bak, kendinden plakalı. Yalnız plaka detayı olsun, plakası olsun. Gayet gayet güzel duruyor. Yine böyle karbon kaputumuz var. Ön tarafta logosuna baktığım zaman evet, logosu da gayet güzel abi. Araba zaten kendini belli ediyor kardeşim. Bak şöyle bakalım. Kenarları falan da bak bu arada full karbon detaylı bu arada marşpiyelleri. Arabamız kırmızı. Ufaktan bir cam açık detayımız var burada. Şöyle arka tarafına geçip baktığımız zaman da şöyle, hatta arabaları biz biraz bir dışarı doğru bir alalım ya. Bunları böyle detaylı inceleyelim. Arkada çünkü logo falan detaylı bu arabanın bak. Dur kontağı kapatayım. Oo, aynalar falan da bu arada karbon detaylı ha. Bak güzel duruyor. Güzel duruyor. Tavanımız komple siyah. Yalnız plaka olarak harbiden çok hoşuma gitti bak. Arka tarafta yine piksellenmiş B M W logosu ama M üç gayet güzel duruyor bu arada. Plaka da çok güzel duruyor. Çizim olarak hoşuma gitti. Bayağı ben, ben, ben beğendim arkadaşlar. Sizler de böyle fikirlerinizi yorumlara yazın. Bence bu şu ana kadar baktığımız iki araba gayet gayet güzel. Şöyle bir E altmış geliyor kardeşim. Krom jantlı, siyahından marşpiyelli ve en sevdiğim tampon da bu arabada mevcut. Normalde diyorlar ki işte M beşe sisli tampon mu takılır kardeşim? Zevk meselesi abi işte, herkesin zevki farklı. Sen kırmızı seversin, ben siyah severim, anladın mı? Yapacak bir şey yok. Bence sisli tampon gayet gayet güzel duruyor. Plaka olarak plaka da güzel. Logo da dediğim gibi tekrardan bu arabada da ufalttıkça pikselleşiyor. Yani logoları çok ciddiye almayacağız. Arabanın rengine bakacağız. Rengi gayet güzel.
Kromun siyaha çevrilmiş hali gibi düşünüyorum ben. Ben de bunu yapıyorum genelde. Yağlı görüntü oluyor. Çok hoş duruyor. Şöyle bakalım bak yan taraflarda şöyle ufaktan M detaylarımız var. Krom olsun, jantları olsun. Gayet güzel. Arkada evet ufaktan bir M beş logomuz var. Plakamız vesaire geri kalan aynı. Zaten yani bu arabaya daha fazla hani bundan daha fazla ne yapılabilir? Bence daha fazla bir şey yapılamaz. Bir ufaktan bakalım yanlıyor mu peki kardeşim? Şöyle bir çalıştıralım. Oo bayağı hızlı bu. Bayağı hızlı bu. Fazla bir atraksiyonlu bir araba bu. Şöyle bakalım. Bu araba çok hızlı. Aşırı hızlı bu araba. Şöyle bu arada şu arabaları da şöyle bir düzenli bir şekilde çekelim abi. Şöyle arabaları şöyle yan yana bir koyalım hemen. Baktıklarımız en azından bir tarafta kalsın. Biraz böyle B M W sever bir kral. Fark ettik onu. Baya baya garajı böyle bizim ilk hali gibi komple B M W'lerle dolu. Oo karşıda bir Z var yalnız, göz alıcı. Evet bir F doksan daha. Yan taraflar şöyle gördüğünüz gibi karbon detaylı. Aynalarımız piyano bilek kardeşim, arabanın tavanı komple piyano bilek. Böyle bakıyoruz gene logosu var. Plaka olarak yine kendisi çizmiş buraya, gayet güzel. Ön tarafa karbon detayını vermiş ön ek olaraktan. O da gayet güzel. Bu şekilde bakıyoruz abi hemen. Şunu ben ilk başta çizim sanmıştım. Arabanın kendisinde varmış bu. Buralar falan da böyle karbon. Güzel karbon detayları seviyoruz. Yani biraz böyle detaylı. Detaylı. Gayet güzel. Bagaj kapağımızın üstü detaylı tekrardan, arka tarafta beş yirmi yazısı var. otuz dört C C C otuz dört plakası var böyle gördüğünüz gibi. Vallahi gayet yerli yerinde. Renk uyumu falan, jantları mantları gayet gayet güzel abi. Üf. Sıradaki arabaya gel kardeşim. Maybach mısın be? Ha? Maybach mısın abi? Şuna bak, çakarlı bir Maybach kardeşim. Bak şuna bir bak. Jant lastiği çok güzel duruyor bu arada. <laughs> Hani harbiden öyle o sade bir ışık denir ya. İşte bu araba o araba işte. Bak şurada ufak bir arabanın kendisinde mi var bu bilmiyorum. Evet büyük ihtimalle kendisinde vardır ya. Aynen bu kendisinde vardır büyük ihtimalle ama çizimse de harbiden güzel. Toplar biraz fazla beyaz duruyor. Bu da büyük ihtimalle renkten ışıktan dolayı olabilir. Şöyle bunu da bir ileri alalım biraz. Ne oldu? Arabalar çok hızlı ya. Daha gaza basmadan gidecek neredeyse ha. Vallahi billahi hiç kesmesi yok. Hiç kısması yok arabanın. Bu da gayet güzel duruyor. Şurada bak ufaktan bir detayımız var. Maybach yazısı var burada. Aa komple çakarlı makarlı bu arada. Komple çakarlı. İçeriden çakarlı bu. Bak buralar komple çakarlı. Gayet güzel. Türk bayrağımız her zaman gibi yakışır kardeşim. Türk bayrağı güzeldir abi. F doksana zaten baktık. Baba M iki. Oyunda en sevdiğim arabalardan bir tanesi. Tasarım olarak çok güzel duruyor araba. Krom jantları yine çok güzel durmuş. Krom jant güzel ya. Yani bu arada oyunda alacaksanız kesinlikle bin coin'i biriktirip krom jantı almanız lazım abi. Kesinlikle bak ben de mesela sıfırdan kariyere devam ederken ilk hedefim benim krom jantı almak. O krom jantı aldıktan sonra zaten işimiz bitiyor. Karbon kaputumuz var. Yine ufaktan bir logomuz var. Böyle bakıyoruz. H G S sticker'ı var bu arada. Çok güzel bir detay. Camlarımız böyle ufaktan mavi. Aynalı film varmış hesabı. Gökyüzü yansımalı bak. Sunroof'un açık detayını görüyorsunuz. Şurada bir ufaktan bir hata var ama problem değil. Gayet gene güzel, basık mı basık. M detaylarımız yan taraflarda yine duruyor. Arka kısmına geçtiğimiz zaman da evet ufaktan böyle bak kara duman atmaya başlamış yazılımla. Allah'ın dediği olur yazıyor burada. Bu da yine gayet güzel. Bu tarafından da bakalım böyle detaylı. Evet başka bir şey yok. Sade ve şık. Sade ve şık. Renk uyumu ama bu dışarıda gerçekten çok güzel gözükür. Güneşin altında özellikle. Bayağı güzel gözükür ki bu sunroof detayını ufaktan bir daha bir incelemek istiyorum şu an. Biraz bir güneşe alayım arabayı.
Bu var ya sabaha kadar dönersin ya bununla. Bak şöyle güneşin altına baktığın zaman evet fark ettim bak hani o biraz sunroof açıkken işte gökyüzü yansıma hesabı. Güzel detay. Güzel detay. Güzel düşünülmüş bir detay. Bunu da şöyle koyalım. Şu arabayı isterdim size göstermek ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Artı on sekiz bir araba. Ona yapacak bir şey yok yani. Bu arada güzel tofaşlar da var he. Güzel tofaşlar da var. Bak şöyle bakalım. Bir M dördümüz geldi. Ufaktan değişik bir tamponlu. Yanları falan bu şekilde ufak marşpiyellerimiz var. Jantlar gerçekten güzel. Gerçekten güzel bu arada. Harbiden de hani M dörde de mesela sunroof olmaz, anladın mı? Adam buraya gelip de M dörde de sunroof koymamış yani. Bence tam olarak olması gereken olmuş. Tam olarak olması gereken, gayet güzel duruyor bu da. Bu da gayet güzel duruyor. Şöyle geldik, bir F doksanımız daha var. Evet, güzel bir tamponumuz var burada. Tekrardan karbon tarzında düz düz çizgilere sahip bir kaputumuz var. Piyano bilek aynalarımız var. Ufaktan hem detaylarımız var. Şuralar şöyle gördüğünüz gibi. Jant lastik olarak gayet güzel. Özellikle lastik ebatları, jant ebatları gayet gayet güzel duruyor. Arabalarda böyle hani sırıtmıyor, anladın mı? Tam. Tam yani. Arkadaki M beş logosu bir tık olmamış gibi olsa da yine sıkıntı değil. Şöyle bakıyoruz bak burada yine bir kabartmalı bir B M W logomuz var. Arkada tekrardan sıfır altı plakamız var. Şöyle body kitli madi kitli güzel bir araba. Ama F doksan olarak sorarsan bana bir mi iki mi diye. Hani bu mu şu kırmızı mı diye, ben kırmızı bence bir tık daha üstün bundan. Ama bu da gene güzel, fena değil. Şu karşıdaki Tofaş benim gözümü aldı ya. Şuna bakacağız şimdi. Bakacağız. Evet. Bir F on geldi kardeşim. Şöyle bak, siyah beyaz detaylı bir logosu var. sıfır altı tar plakası var. Belki bir gün yazısı var. Arkada ufaktan bir spoilerımız var. Spoiler'ı bu arada kendisi çizmiş. Bak spoiler'ı kendisi çizmiş bu arada. Sonradan takılanlar gibi değil kardeşim. Ona dikkat edin. Sunroof'umuz bu arada baya baya büyük ya. Bu arabanın sunroof'u kendi... Ana, F onun sunroofu bu kadar büyük müydü ya? Şu an bir dakika çok ilginç geldi. Bu arabanın sunroofu bu kadar büyük müydü ya? Bu çizim değil değil mi bu? Ana, çok büyük geldi sunroof ya. Bu çizim değil mi bu? Hiç emin değilim biliyor musunuz arkadaşlar? Çizim mi değil mi ama sanki çizim gibi mi geldi bana? Bu çizim mi değil mi? Bunu bir yorumlarda yazın harbiden. F onu uzun zaman oldu kullanmayalı. Hiçbir fikrim yok şu an çizim mi değil mi? Hiçbir fikrim yok. Çok büyük geldi gözüme. Büyük ihtimalle orijinal ama bunu da şöyle koyalım. Yine karbon kaputumuz var ufaktan böyle. Ön tarafta da güzelinden bir plakamız var. Bu arada marşpiyeller falan dolu he. Onlar falan yerde. Tam böyle air misali. Bütün arabalar hani airliymiş. Garajda böyle dura dura hepsinin böyle körükleri inmiş hesabı böyle yatıyor. Bu da gayet güzel. Ama B M W'leri harbiden güzel yapmış kral ya. F doksana zaten baktık. Şimdi geldik şuraya bakalım ne var burada? Bir Supra var kardeşim. Supra var. Oyunda çok alışık değiliz Supra görmeye. Böyle bakalım, detaylıca bakalım. Bu böyle drag Supra'sı büyük ihtimalle belli. Yine karbon kaput. Karbon kaput seviyor kral belli. Şöyle bak, önler ufak jantlar, arkalar biraz daha draglık jantlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Tavanımız komple siyah kaplanmış. Arka spoiler siyah, araba sarı. Yani siyah ve sarının uyumu var bu arabada, anladın mı? Hani jantlar gölgeli kalıyor ya. Çok güzel duruyor. Bu da güzel duruyor. Böyle bakalım burada bir sesine falan nasılmış bu. Ver bakalım marşı. Büyük ihtimalle bu bastı mı gider bu. Ana. Drift ayarlı mı bu? Drag gibi gözüken ya da lastiklere bitik. Ya drift ayarlı ya da lastiklere bitik.
Yok baba, bu baya baya driftlik ya. Bundan böyle yanlaya yanlaya gezersin ha. Her yeri gezersin bundan. Bunu da şöyle tekrardan şuraya çekelim. Gel bakalım. Evet, S iki K. S iki bin abi. S iki binde hani ne bir eksik ne bir fazla, anladın mı? Bu arabaya çok fazla yapabileceğim bir şey yok. Ufaktan böyle siyah bir Honda logosu gelmiş. Ön camda Farzet yazımız. Hardtop muhabbetimiz siyah komple. Gayet güzel duruyor. Jantlarımız krom. Önler bir tık içeride, arkalar bir tık dışarıda şöyle. Tam sevdiğimiz tarzda. Gelip bakıyoruz buraya ne yazıyor? Sen de gittin herkes gibi.
Sen de gittin herkes gibi.
Efkarlı bir S iki bin ya. Bununla var ya harbiden bak, bu şarkıyı açacaksın kardeşim. Döneceksin abi her yerde. Burada bir ney var? G T R'ımız mı var? Japon arabalarını çok fazla sevmem. Honda'lar hariç. Ama böyle makinalarda tabii gayet güzel. Sade bir şık abi. Sade bir şık. Hani buna söylenecek çok bir söz yok. Evet. Şu an en çok böyle artık ilgi odağımız, profesör olduğumuz bir alana geldik. Tofaş kardeşim, bir Tofaşçı olarak. Güzel detay. Güzel detay. Çamurluklarımızda böyle lambalarımız var. Güzel. Bu, bunun yeri normalde burası. Biz buradaymış gibi farz edelim. Okey, güzel duruyor. Böyle ön camına baktığımız zaman bak, fiyat stickerlarımız Türk, L P G, Tofaş Opar havlumuz var burada. Üst tarafta tekrardan böyle sunroof'un açık detayı bu arada bayağı uğraşılmış. Gerçekten sunroof'un açık detayı da bayağı uğraşılmış. Burası çok güzel duruyor. Sadece bir tık daha büyük olabilirdi sunroof. Bir tık ufak kalmış ama gayet gayet güzel. Koltuklarına baktım. Koltuklarına <laughs> nereden bakıyoruz? Camına baktığım zaman ön cam okey. Arka cam güzel. Bak şurada camın kalınlaştırılmış kenar işi duruyor. Ankara işi diyor. Böyle baktığın zaman ızgaralarımız falan var aynı şekilde. Lastiklerimiz B B S. Arkada da tekrardan bu arada bak lamba var. Bunlar böyle eski usul lambalar bunlar böyle. Bunu herkes böyle bilmez. Tofaş ve Şahin yazımız. Bunlar biraz yukarıda kalmış. Şurada olsa daha tatlı dururmuş ama hiç sıkıntı yok. Arkada Forex, panzotumuz, ses sistemimiz ve arkada güzelinden bir sarı ledimiz var kardeşim. Bu da böyle gayet güzel duruyor. Gayet güzel duruyor. Tamponlarımız kara tampon. Şöyle bakalım bu arada. Bu arabalar böyle Tofaşları sekme ayarlı demişti. Ufaktan şöyle bir sürelim bakalım sekecek mi? Bununla dışarıda bir piyasaya çıkabiliriz belki. Evet, bununla bir dışarıda bir piyasaya çıkmamız lazım. Bu büyük ihtimalle yolda seke seke gider. Belli. O kalaslık geliyor bu arabada çünkü. Tamam, bununla birazdan bir dışarıda bir süreceğiz. Ondan sonra öteki Tofaş'la bir sürüş yaparız. Şu o arkada bu arada üçüncü toplanması da var. Bu arada bilmiyorum çizen var mı ama şu oyuna ilk başladığım zamanlarda üçüncü stop lambasını cama ben çizmiştim. Bilmiyorum tabi illaki vardır çizen, tamam da. Hani ilk zamanlarda onu ben çizmiştim. Çoğu kimse de görmedim. Onu da koyduk yani oraya. Bir orijinal bir Trabzon yaptık. Keşke o zamanlara video çekmeye başlamış olduğum dönemler olsaydı var ya, bir görseydiniz. Yaparız yine aynısını yaparız. Burada bir Z'miz var kardeşim. Gerçekten de bir şey diyeyim mi sana? Gerçekten güzel. Jantları, lastikleri falan olsun. Arabanın rengi olsun. Rengi gayet güzel duruyor. Bu arada spoiler da fena durmuyor. Arkadan baktığın zaman tabii bu spoiler bir tık böyle bir vırık dursa da yani renk olarak, kombinasyon olarak işte tamponları olsun, body kitleri olsun, böyle araba bir kendini bir tamamlamış. Bundan da bir dönebilir miyiz bakalım bir şöyle bir. Dönmez mi be?
Yarı bir şey değil mi? O kadar güzel ki bak şu an zaten direksiyonla oynuyorum. Bu oyun mobilden oynanacak bir oyun. Bu oyun böyle bakma bilgisayardan <laughs> oynanacak bir oyun değil. Biz bu işin içerik üreticisi kısmında olduğumuz için mecbur emülatörle oynuyoruz ama tekrardan diyorum mobil olarak çok çok daha keyifli bir oyun. Şunu da şöyle, yine de şöyle alalım. Bu da gayet güzel. Evet, bir Passat'ımız geldi. Çakarlı makarlı kardeşim, şöyle gördüğünüz gibi. Jantlarımız E altmış jantları. E altmış jantı değil de işte lakap olarak E altmış olarak kalmış bu jantın ismi yani. Şöyle gelip bakıyoruz arkaya. Gayet güzel bir Volkswagen logomuz daha. Passat yazımız burada. T D I'miz burada. Bu arada bagajının burası krom gibi gözüküyor. Arabanın renginden dolayı mı öyle gözüküyor ya? Evet, renginden dolayı öyle gözüküyor galiba. Bagajın burasında krom varmış gibi gözüküyor. Aynen, tamponun parlaklığından dolayı. Çok güzel duruyor bu da. Bu da çok güzel duruyor. Çakarlı makarlı gene böyle polis işi. İhtimaller sana özel. Eyvah be. Makineye bakar mısın? Makineye bakar mısın? Şu oyunda gerçekten en sevdiğim bir kasalardan bir tanesidir bu. Zaten bir tane bu var ama. Abi işte bak bu kar, bu kaputun ismi ne abi, bu kaputun ismi? Bu, bunun bir ismi var. Bu sedefli mi oluyor? Ne oluyor bu? Ne oluyor bu kaputun ismi yani? Bak ön tarafında böyle çizimler falan var bu arada. Ya. Bak böyle devam ediyor aynı şekilde. Böyle buralarda falan da var aynı muhabbet. Yine güzel bir logosu da var. Gerçekten logosu da gayet gayet güzel. Harbiden on üzerinden onluk bir araba daha. Şöyle baktığın zaman kafadan tertemiz. Yanları falan da aynı şekilde bu arada. Araba bir bütün duruyor yani. Geldik, bir tane otuz altımız var kardeşim burada. Deli Metin Performans Ankara Turbo karbon kaputumuz var. Motoru buraya kesmiş kral, böyle koymuş. Demiş ki makine varsa göstereceksin kardeşim. Bak şöyle baktığın zaman. Sunroof detayları bu arada harbiden güzel ya. Detaylı yani, detaylı. Bu arada fikir olarak da söyleyeyim. E, yapmayı da düşündüğüm bir sunroof detayı var. Bilmiyorum yapabilir miyim ama perdeli yapmaya çalışacağım. Yani yukarıdan baktığın zaman koltuklar görünüyormuş gibi çizimi çizip sunroof'un içine bunu yapan illaki vardır ya da yapacak olan. Ama bir şey diyeyim mi? Bir dakika, bu araba arkadan güzel duruyor ya. Şunu da bir al. Bütün B M W'leri de sırayı dizdik neredeyse. Şöyle en azından şöyle bir kalsın. Şurada bakalım şuna bir. Bu koltuk detayını, perde detayını yapmak istiyorum yukarıdan. Güzel güzel. Ben ne diyorum, arabada ne var? Bak adam üste gitmiş. Gördün mü? Cam üstü rüzgarlığı koymuş buraya. üç yirmi beşi gayet güzel oturtmuş. B M W logosu sıfır altı M plakalı. Çok güzel duruyor. Harbiden bu da çok güzel duruyor. Eline emeğine sağlık. Eline emeğine sağlık. Yine bu oyuna gönül verenlerden birisi daha dediğim gibi. sıfır altı zar altmış plakalı şöyle bir Tofaş'ımız var. Şurası mesela böyle yuvarlak değil de şöyle gelse mesela daha bir tatlı durur ama olsun bak camda detay var bak. Kırmızı iple şu şekilde öpücüklü bir arayünümüz var bu arada. Burada etiketlerimiz falan var. Böyle baktığın zaman ön tarafında bu arada logo orijinalci. Orijinal logo kara tampon kardeşim. Orijinal jantlarımız var üstünde de. Şöyle bakıyoruz. Çamurluk sinyali var bu arada. Bunlar Ankara'dan çıktı kardeşim ilk başta, ben anlamam. Sonradan çıkan yapım. Bunlar Ankara'dan çıktı abi. Los Angaras yazıyor burada da. Şurada da güzel eski seri böyle Pioneer'larımız var. Kenwood'umuz var bir tane amfi galiba. Evet, Tofaş ve Şahin. Sadece tek bir eksiği var. Nacizane tabi tavsiyemdir. Bunlar şurada olursa bu arabalar çiçek durur abi. Bu arabalar harbi çiçek durur. Şimdi vallahi bir şey diyeyim mi? Garaj dolu dolu. Harbiden dolu dolu. Şöyle baktığın zaman bak bak bitmez yani bu garaj. Özellikle Tofaş'ın falan duruşları gerçekten çok güzel. Serimizin ikinci hesabı ve çok güzel bir hesap. Oo bu arada bak bunun bak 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 bak.
Ben de diyorum bunun arkası niye bu kadar kemik duruyor? Bak buraları böyle siyah boyamış, üstüne takmış. Şeyler var. Normal Tofaş ince dandik elli liralık spoilerların haricinde bir de böyle kalın spoilerlar var. Onlara benzemiş bu da. Bu da gayet güzel duruyor. Yukarıdan bir bakalım şu garaja ya. Bir tek şu arabayı gösteremiyorum. Orada çok manyak <laughs> manyak çizimler var ama yapacak bir şey yok. Garaj bu yani. Bir de arabalara biraz daha attık kral. <laughs> Hakkını helal et. Şu oyunun kontrolleri tabii telefonla güzel de emülatörde işkence baba. Bak şu garaja bakar mısın bak. Felaket ya arabalar. Bizde şey var arkadaşlar bak, böyle genelde benim gibi işte yaşı tabii çok da ileri değil çok da geride değil de hani orta yaşlı diyebiliriz artık, otuza yaklaştık. Ee, bu kafada olan adamlar böyle, yine bu hesaplar da bizim yaşımızda. Bu kafalarda olan adamların yaptığı arabalar böyle şey gibi hani. Garajım olsaydı, hani imkanım olsaydı garajımda böyle böyle arabalar yapardım hesabında. Belli o gerçekçilikte bir arabalar yapıyoruz biz yani genel olarak. Şöyle bir dışarı çıkalım bakalım şundan bir ya. Bir bakalım sekiyor mu sekmiyor mu? Seker seker seker. Şuradan böyle çaprazı koyuyorsun kardeşim. Ben şunu hemen bir klavye alayım. Heh, şöyle gidelim bakalım bir. Şimdi şuradan düzlüğe çıkacağım. Bakalım sekiyor mu sekmiyor mu bir orada bir bakalım. Şöyle şerit takibimizi açtık. Hızımızı da arttıralım. Ba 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 ba. Çok güzel duruyor. Harbiden de ananı satayım. Evet arkadaşlar artık ee, aracımız ön iki parça değişenli oldu. Yalnız arabanın kıvamı falan harbi harbi çok iyi. Kardeşim böyle nasıl geçiyorsun diye sormayın. Yılların tofaşçısıyız burada. Bak. Fena fena makine harbi fena. Makine güzel. Şıkır şıkır. Şıkır şıkır. Harbi şıkır şıkır. Böyle arabam varsa böyle çapraz geçeceksin aga. Evet arkadaşlar bugün yine harbiden şıkır şıkır bir hesap inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda böyle fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hesap nasıl, arabaları beğendiniz mi beğenmediniz mi bunları yazın kardeşim. Tekrardan buradan Ufuk Demir'e selamlar olsun kral diyelim. Eline emeğine sağlık, gayet güzel bir hesabı var. Gayet gayet güzel bir hesabı var. Ben harbiden beğendim. Benim bana sorarsan harbiden on üzerinden onluk bir hesap. Gerçekten on üzerinden onluk. Ne eksik ne fazla. Hani tam olması gereken. Tam olması gereken, benim de hesabım kaydetmiş olsaydı büyük ihtimalle bu kıvama <laughs> yaklaşırdı yani. Tahminimce. Evet. Hadi bakalım bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.